Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından bir mutlak değer sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Mutlak değer x eksi altı mutlak değer üç x eksi ikiye eşitmiş. Buna göre çözüm kümesini soruyor. Mutlak değerin karşısında herhangi bir sayı, örneğin üç gibi bir sayı yazdığında biz ne yapıyorduk? X eksi altı eşittir üç, x eksi altı eşittir eksi üç. Aynı mantık. Harfli ifadede de bir şey fark etmiyor. İki tarafta mutlak değer olduğunda x eksi altı eşittir üç x eksi iki veya x eksi altı eşittir üç x eksi ikiyi eksiyle çarpıyorum. Eksi üç x artı iki. Buradan x'i karşıya attım, eksi ikiyi sola, eksi dört eşittir iki x'ten. X'i buradan eksi iki buldum. Eksi üç x'i sola attım, dört x oldu. Eksi altıyı karşıya attım, sekiz oldu. X eşittir iki oldu. Bana çözüm kümesini soruyordu. Eksi ikiye iki D seçeneği. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.